Gözlerin hançer değilse neden kalbim kanıyor? Gözlerin hançer değilse
Buyursunlar efendim, buyurun hanımefendi. Size şu masayı ayırmıştık. Buyurun efendim. Buyurun.
ölüm değilse neden bağrım
Buyurun efendim. Buyurun.
Teşekkürler, biz yerleşiriz. Türküyü bozmayın lütfen.
ayrılık
Bu ilgi biraz fazla değil mi?
Sanata ve sanatçıya karşı saygı duyduğumu bilirsin.
yanıyor?
Sanatı bu kadar ucuza mı alıyorsun?
Aşk bir ızdırap, aşk bir ızdırap. Kim ne derse desin, aşk bir ızdırap.
Beyefendi? Ne emredersin sevgilim?
Şimdilik susmanı, türküyü dinliyorum. Şahane bir ses.
Benimle ilgini kesecek kadar mı?
Galiba.
Basit bir balıkçı parçası için kalbimi kırıyorsun Leyla.
Hak ettiğin şeyi yapıyorum. Lütfen susar mısın?
Beyefendi?
Aşk bir ızdırap, aşk bir ızdırap. Kim ne derse desin, aşk bir ızdırap.
Dur bakalım delikanlı. Leyla'nın sesini pek beğendi. Bizi eğlendirdin. Bedelini ödeyelim.
Parayı cebinize sokun beyefendi. Ben buyurduğunuz gibi basit bir balıkçı çocuğuyum ama satılık değilim, para için de okumuyorum.
Böyle büyük laflar edip de kendini satan çok insan gördüm ben.
Bahsettiğiniz insanı aynada görmüşsünüzdür herhalde. Benim size benzer tarafım yok.
Nuri! Esprileri de sesi kadar güzel değil mi? Basit bir balıkçı ama senin gibi koskoca bir avukatı cevapsız bırakacak kadar zeki. Çok zeki.
Pis bir balıkçı parçası için aşk dolu, saadet dolu mazimizi unutup hislerimi hiçe saymaya, benim gibi bir adamın kalbini kırmaya hakkın yok.
İnsanları balıkçı veya prens diye sınıflara ayırmadığımı bilirsin. İş dünyalarına ve kabiliyetlerine göre hareket ederim ben. Peşimde binlerce erkek dolaşırken seni yakışıklısın diye değil, mesleğinde şeytani bir zekan olduğu için sevmiştim. Avukat olmaya çalışan fakir bir üniversite talebesiydin seni tanıdığım zamanlar. Zenginlerle tanıştırdım, çevreme soktum seni. Sen de aklını kullanıp kısa zamanda zirveye çıktın. Hatta zekanı kullanıp beni bile geçtin.
Seni benden uzaklaştıran buysa tekrar inerim.
Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Gerekirse dizlerine, ayaklarına kapanırım.
Seni dik olduğun için sevdim. Ben insanları alçaltmasını değil, yükseltmesini severim. Şimdi de sıra o basit gördüğüm balıkçıda.
Delirmişsin sen.
Evet. Delice işler yapmayı severim bilirsin. Bugün basit diye hakaret ettiğin o balıkçıyı yarın büyük bir şarkıcı yaparak karşına çıkarırsam şaşma. Evet, şaşma. Onu meşhur edeceğim.
Nur abi, Nur abi! Seni arabalı bir kadın arayı.
Beni istemişsiniz.
Dün akşam için özür dilemeye geldim.
Özür dileyeceğinize sizi af dilemek durumuna sokan kaba insanlarla dolaşmayın daha iyi. Hem zahmet buyurmuşsunuz buraya kadar.
Sizi bu kenar çevreden kurtarmaya geldim, gayem bu.
Talihsiye ihtiyacım yok.
Alay etmeyin, çok ciddiyim. Sizi o dumanlı meyhanelerden alıp yükseltmek istiyorum. İnanın bir adam yaratabilecek güçteyim.
Siz Allah mısınız hanımefendi?
Hayır. Sadece bu güzel sesten muhitimin ve daha kıymetli insanların faydalanmasını isterim.
Muhitinizi gördük dün gece. Eğer kıymetli insan dedikleriniz dün gece kolunuzda taşıdığınız o kibar bey gibi ise...
Çok terbiyesizsiniz. Biraz da inatçı.
Öyle derler. Müsaadenizle.
Kadın haklı. Senin gibi güzel bir sesin balıkçı meyhanelerinde, bu köhne köşelerde ziyan olup gitmesi günah. Keşke evet deseydin.
Sen yanlış anladın beni. Güleceksin sandım da bunlara. Yükselmek, meşhur olmak, zengin olmak umurumda değil benim. Milyonlara değişmem seni. Sen benim hazinemsin. Gerisi boş.
Yükselmenin benden ne alakası var? Gene senin olurum.
Bu çeşit kadınlar babalarının hayrına mı iş yaparlar sanıyorsun? Beni yükseltecek de sonra sana mı bırakacak?
Sana o kadar inancım var ki. Altından, pırlantadan saraylar verseler, ayağına ipek halılardan yol döşeseler, gene de ayıramazlar seni benden. Tok gözlüsün, asil ruhlusun sen. Hiçbir menfaat uğruna satın alamazlar seni. Üstelik inanıyorum beni sevdiğine.
Kalbim yalnız senden dolu. Yalnız seni seveceğim hayatım boyu. Bütün türkülerimi seni düşünerek okudum. Yaşadıkça da hep seni
<laughs> Nuri abi, Nuri abi, seninki çaldı da.
Nuri hanginizse hanımefendi görüşmek istiyor.
Kimseyle görüşmek niyetinde olmadığımı söyle.
Söyleyesin o hanımefendiye ki kimsecikle görüşmeye vakti müsait değilmiş.
Kotra'ya 5 dakikacık buyurmaz mı acaba?
Arkadaşına 5 dakika için Kotra'ya buyurup buyurmayacağını soruyor.
Vaktim olsa bile hayatımda hiçbir kadının ayağına gitmedim.
Söyle o hanımefendiye ki biz erkek oğlu erkek adamızdır. Değil lalettayn piri, kraliçe plem olsa hiçbir kadının ayağına teşrif edemeyiz da.
Dönelim kaptan.
Baş ne?
Dönelim dedi. Ay kaçırdık sosyetenin dağ gibi kadınını da.
Haspa kendini dayanılmaz bir şey sanıyor. Bu sefer de Kotra ile geldi.
Korkmaya başladım. Yavaş yavaş boyayacak gözünü senin.
O gözler senin güzelliğinle kamaştıktan sonra hiçbir güzellik görmez artık. Hem hani inanıyordun bana?
Nuri, inanıyorum, inanıyorum ama gene de bir korku girdi içime.
Ne var yavrum, hasta mısın?
Hiç, sevinçten olacak, başım döndü. Öyle güzel şeyler söyledin ki, sevinip heyecanlanınca böyle olurum hep. Hep böyle olurum.
Nuri abi! Nuri abi! Nuri abi! Seni bir arabalı kadın arayı.
Sizi tekrar rahatsız ettiğim için özür dilerim.
Bana kalırsa boşuna zahmet ediyorsun hanımefendi. Ne özür dileyin ne de yorulun.
Bazı şeyler zahmete, yorulmaya, inada değer. Bütün isteksiz hatta kaba davranışlarınıza rağmen hala ayağınıza geliyorsam o da sesinizin cazibesine kapıldığım içindir.
Sesimin satılık olmadığını söylemiştim size.
Galiba ilk defa pes ediyorum, ilk yenilişim ama gene de ümidim kırılmadı. Belki bir gün zenginlik ve şöhreti arzularsınız diye ihtiyaten kartımı bırakayım size. Belki lazım olur. Buna olsun hayır demeyin.